Hangi motora bineceğim? Evet arkadaşlar, Speed Twin'in üzerindeyiz. R doksan'dan indim. Sele çok ince. Oturuş pozisyonu R doksan'dan daha dik. Bir son susturucuda bir oynaşma var. İlk izlenim pozitif. Ses bayağı güzel. İkinci vites. Evet, T C S var. T C S dırt devreye giriyor. Road'dan Sport'a geçecek inşallah. Devreye çıktım. Sport'a geçti. <laughs> T C S çok devreye giriyor. Gidon açısı ciddi az. Ama kolay kontrol edilebilir. Çok inceymiş. Koltuğu rahat. Koltuk yumuş yumuş. Aynalar güzel. Motorcycle stop. Al bir tadına bak abi dedi. Ben de size küçük bir Reels çıkartıyorum. Değişik kafalar. İlk defa Speed Twin kullandım. Hoşuma gitmedi değil. Aslında Brembo frenleri de var ha. Niye frenlerini ilk başta o kadar beğenmedim bilmiyorum. Belki lastikten olabilir mi? Kilometresi kaç bu canavarın? Bakalım. yedi binde. Hmm, olabilir lastikten. Şu T T C onu bir... <laughs> Abi bana bunlarla geleceksiniz ya. Şu an egzozun uçları yok. Bir kalıp almak için çıkarmışlar. Batu oraya bir şeyler yapacak. Şu an olduğundan tabii daha yüksek bir ses var ama çok da tatlı bir ses be. Alışılır. Evet, <laughs> T T C'yi de kapattık mı şimdi? Yan yan Neslihan. Ama o T T C dediği şey de traction control. Gazı çok kapatıyordu. Şu an tat verdi. Kolay kullanımı. B M W'den frenleri kötü ama frenleri kötü demek ayıp olur. Dediğim gibi belki lastiktendir. Süspansiyonlarında da R doksan'dan daha yumuşak olduğunu bu kısa yolculuğum süresince deneyimlediğimi size gayet güzel bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Speed Twin kısa bir duruşla aktarabildiklerimi aktardım arkadaşlar. Stop halojen, sinyaller L E D. Diyor ki hem retroyum hem biraz yeniyim falan filan yapıyor. Yersen.